Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Türkçe dersi ve isimler yani ad. Bu dersimizde neleri öğreneceğiz? Özel adları, cins tür adlarını, tekil adları ve çoğul adları öğrenmiş olacağız. Hayal edelim, hep birlikte düşünelim. Çevremizdeki bütün her şeyin adı aynı. Bir düşünün bakalım, her şeyin adı aynı. Bir kişiye bir şey anlatmak istiyoruz ve e, aynı adı kullanmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Aslında çok zorlanırız. E, insanlar iletişim kurmak için ne kadar zorlanır değil mi? Bir düşünün bakalım. Her şeyin e, adı aynı. Aynı olduğunu düşünün. Her şey birbirine karışmaz mıydı? Evet, her şey birbirine karışırdı. İşte bu yüzden canlı, cansız varlık ve kavramlara biz ne diyoruz? Ad yani isim diyoruz. Neden? Her şeyin bir ismi vardır. Canlı varlıklar, cansız varlıklar ve kavramlara örnekler verelim isterseniz. Canlı varlıklara insanlar diyebiliriz. Bitkiler, hayvanlar ve benzeri söyleyebiliriz. Cansız varlıklara silgi, kalem, pencere, araba, telefon, bilgisayar, cam ve benzeri söyleyebiliriz. Kavramlar dediğimizde aklımıza gelen şey ise arkadaş, sevgi, barış, kin, heyecan, savaş, korku gibi kelimelerdir. Ad yani isim, biz varlıklara verilişine göre adları ikiye ayırırız. Bunlar nedir? Birisi özel adlar, diğeri ise tür yani cins adlarıdır. Özel adlara örnekler verelim. Kemal, Lale, İstanbul, Türkiye, Yeni Mahalle ve benzeri bunlar özel addır. Tür adlarına örnekler verelim. Ağaç, hayvan, kalem, silgi, çay ve benzeri bunlar da tür adlarına örnek olarak gösterebileceğimiz şeylerdir. Özel adların eşi ve benzeri yok. Yani bir şeye bir isim konulduğunda örneğin Mustafa ismi konulduğunda bir kişiye şunu diyebilirsiniz. Ama farklı farklı Mustafa'lar var. E, hepsinin adı Mustafa. Bunlar nasıl özel oluyor diye düşünebilirsiniz. O şekilde değil. Mustafa'ların hepsi aynı mıdır? Aynı değildir. Birbirinden farklı özelliklere sahiptir. O yüzden eşi ve benzeri yoktur zaten. Tek varlığa verilen isimlerdir. İnsan isimleri gibi bunlara örnek verebiliriz. Cümlenin neresinde olursa olsun bu özel isimler yani özel adlar dediğimiz adlar büyük harfle yazılır. Örnek Mustafa, Cumhuriyet İlkokulu, Maliye Bakanlığı ve benzeri, bunlar hep büyük harfle yazılır. Özel adlara gelen ekler ise kesme işaretiyle ayrılır. Bunu daha sonraki konularımızın birisinde ayrı bir video olarak işleyeceğiz. Cins tür adları dediğimizde aklımıza gelen aynı türden olan varlıklara verilen isimlerdir. Özel bir durum belirtmez. Örneğin kedi bir cins isimdir çünkü bütün kedileri belirtir. Kedinin bir ismi var ise örneğin Boncuk, o zaman o isim özel ad olur ve büyük harfle yazılmaya başlanır. Ama kedi ismi değil, kedinin bir ismi varsa, bu Boncuk olabilir, farklı bir isim olabilir, önemli değil. Demir, tahta, kuş, köpek, cam, taş, e, su ve benzeri de bunlar tür isimleridir. Bunlar bu şekilde tür isimleri şeklinde söylenir. Önemli bir noktayı söylemek istiyorum. Tür isimleri cümlenin her tarafında, ya her tarafında demeyelim, cümlenin ortasında küçük harfle başlar. Ama tabii ki cümlenin başındaysa ve noktadan sonra geliyorsa e, büyük harfle yazılır. Hep beraber şu tablomuzu bir inceleyelim. Mersin ismi özel midir, tür müdür? Mersin tektir, bir tane ilimizdir. O zaman özel addır. Kaan insan ismidir. O zaman özel addır. Boncuk cins, Ankara özel, mantar cins adı, Konya özel ad, balık cins adı, sandalye cins adı, Türkiye özel ad, bilgisayar cins, koltuk cins, minder cins adı, Almanya özel, pano cins, fotoğraf makinesi cins, kalem cins, silgi cins, lale özel, Mustafa özel, kutu cins adı, vazo cins adı, Sivas özel addır.
Tekrar bakalım. Adlar varlıkların sayısına göre sınıflandırıldığında ikiye ayrılır. Birisi tekil adlardır, birisi de çoğul adlardır. Tekil adlar dediğimizde kalem, çanta, taş, bulut, insan gibi söylendiğinde bir tane anlam çıkan adlardır. Çoğul adlar dediğimizde ise bakın kalemler sonundaki ler eki, çantalar sonundaki lar eki, taşlar, bulutlar, insanlar. Kırmızıyla yazılan ler ve lar eklerine lütfen dikkat edin. Tekil adlar dediğimizde tek bir varlığı belirtir. Söylendiğinde tek varlık aklımıza gelir. Yıldız dediğimizde bir tane yıldız aklımıza gelir. O yüzden tekildir. Çoğul adlar dediğimizde en az iki varlığı belirtir. Varlık sayısı iki ve ikiden fazladır. Yıldızlar dediğimizde en az iki yıldız aklımıza gelir. Bakın lar ekini zaten kırmızıyla yazdım ben gördüğünüz gibi. Lar eki geldiğinde zaten o ad çoğul olur. İki tane yıldız geldi. Lar ve ler ekleri adları çoğul yapar. Mersin özel midir, tür müdür? Özel addır. Tekil midir, çoğul mudur? Tekildir. Karıncalar tür adıdır. Tekil mi çoğul mu? Bakın sonunda lar var. O zaman çoğuldur. Portakal tür adıdır. Tekil mi çoğul mu? Tekildir. Kitap tür, tekil çoğul tabii ki tekil. Lar eki yok ya da ler eki yok. Ankara özel ve tekil. Şişeler tür adı ve çoğuldur. Bulut tür adı ve tekildir. Elmalar tür adı ve çoğuldur. Lale özel ad ve tekildir. Lale, evet neden laleyi aldım? Onu söyleyeceğim. Önemli bir nokta. Birinci söylediğim lale insan ismi olan laledir. İkinci söylediğim lale ise çiçek ismi olan laledir. O yüzden birbirinden farklıdır. Tür adı ve tekildir.
Masa, tür adı tekil. Sokak, tür adı tekil. Ağaç, tür adı tekil. Kitap, tür adı ve tekil. Evler, tür adı ve çoğul. Kemal, özel ad ve tekil. Sincaplar, tür adı ve çoğuldur. Elmalar, tür adı ve çoğuldur. Almanya, özel ad ve tekildir. Fincanlar, tür adı ve çoğuldur. Adlarla ilgili işlemiş olduğumuz konumuz bu kadar. Daha sonraki konularda özel adların yazımıyla alakalı, cümlede nerelerde yazılır, büyük harf küçük harf kullanımları, özel adlara gelen ekler nasıl ayrılır konularıyla ilgili bir video hazırlayacağım. O videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.